Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Koray. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar CSGO oynuyoruz ve yanımda Murat var. Hoş geldin Murat. Hoş geldin Murat.
Hoş bulduk.
Hı.
Ben gidiyorum şöyle. Vur vur. Ah be.
Bu arada arkadaşlar CSGO yeni başlamadım.
Ölmedi.
Murat başladı. Benim iki tane hesabım ban yedi bu acaba ne yese? Anlamadım ki.
İlk açtığı için arkadaşlar.
Overwatch bana yiyip duruyorum arkadaş. Overwatch bana yiyip duruyorum. Görüyorsunuz mu?
Adam yok lan.
Adamı alıyor.
Aha adam. Vur vur vur. Ha. Aldık. Ah be.
Sen aldın da. Yani güzel skinlerim vardı.
Kanka benim 2 killim var.
Helal sana.
Nerede lan? Nerede?
Ya adamlar aldı beni.
Hadi geber. Geber lan.
Ben geber.
Heh, aldık. Geberdik. Adam var. Gir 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 gir. O adam var. Oh, hadi geber ha.
Of ya, dönemedim arkama.
Yok.
Dönemedim arkama.
Adam var bak sola bak sola.
Arkadaşlar bu arada Murat'ın şerefine ve benim şerefime tam bir 10 like gelsin.
Lan mouse dönmüyor ya.
10 10 10 like. Çok iyi olur.
Ah be.
Öldüm ben.
Şöyle git. Şöyle git.
Değil mi Murat? 10 like gelsin.
Ne?
10 like gelsin videoya.
Aynen. 0 abonesini 10 like istiyorsun. Vay canına.
<laughs>
<laughs>
Haydi adam öldürecektim, adam önüme geldi. Bilerekten sıkmadım ya.
Ah, aldık.
Seviye 3'üm arkadaşlar.
Vur vur.
Murat'la rekabetçi de gelecek.
Ah adam ölmüyor. 20 vurmuşuz mu ya?
Değil mi Murat? Seninle rekabetçi de çekeceğiz.
Ha? Aynen.
Adama headshot.
Bizim adammış lan, korktum. Hadi geber. Sen de geber.
Of ya.
Adamsın.
Helal Murat. Helal. Alırsın. Kilimi çalmayalım. Of ya, bıçaklayacaktım. Ya bıçaklayacaktım. Adam yok, tamam.
Gidelim bakalım.
Sesim düzgün geliyor mu ona da bile bakmadık.
Hayırdır oğlum?
Adam sağdaymış ya.
Adam nereden sıkıyor lan?
30 FPS alıyorum.
Arkada arkada.
Sabit mecbur.
Arkadaymış. Nerede? Oha.
Normalde 60 alıyorum da. İşte Fraps'la çektiğim için arkadaşlar videoyu 30 FPS alıyorum.
Kaç kill'in var? 5. Bizim 7. Lan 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 lan. Nereden sıkıyordum?
Murat sen rekabetçi gireceğiz değil mi?
Aynen gireriz ya.
Artık ölsen diyorum. Hedef alamadım ya. Bak gördüğünüz gibi pingim 400-500 falan.
Adamlar
Bak adam çıkacak orada. Oha, görmedim. Solo Türk öldürmüş beni. Orada gördüm Solo Türk'ü.
Ah be.
Adam AWP kullanıyor.
Abi arkamdaymış ya.
Öldürdüm Solo Türk'ü. Murat sen kaç kill aldın? Bakayım. Murat Şahin arkadaşlar, beni ve Murat'ı ekleyebilirsiniz.
Ben 7.
İnfazcı benim, Murat ŞHN de Murat oluyor işte. Çok garip oldu değil mi Murat?
Aynen.
Solo Türk öl artık. Helal bana.
Kanka 10 killim oldu.
Tamam.
Atlara fısıldayan adam.
Onu da aldım. Of ya. Alamadım bunu. Pingim coşuyor benim zaten. Ping uçuyor havada. Adamlar bıçakla almaya çalışıyor artık.
Aynen. 108 ping var.
Üf, ya alamadım. Oha. Oha. Yavaş ol biraz. Hile açmaktan ötesi adam 2 metreden vuruyor beni.
Pingin azaldı 55.
Boksör. Oha, adam <laughs> kurşuna kafa attım. Mermiye kafa attım. Öldü. Aman diye buna denir diyecektim ki diyemedim. Ölür müsün? Aa! Oha! Oha! Murat! Murat!
Ha.
Ha. Oğlum konuş biraz.
Kanka sesin az geliyordu biraz.
Şimdi?
Duyamıyorum. Kanka sesin iyi de oyun sesinden duyamıyorum.
Ha desene öyle. Ya şu solo Türk ikide bir öldürüp duruyor beni ya. Yeter artık, coşma vakti geldi. Murat hadi coşalım.
Kanka kaç kilin var? 11. Benim 12.
O öldü. Sola Türk değil kırmızı. O zaman kim kırmızı? Lider kim ki?
Liderin 29 kili var.
Lider bizden biz değil. Evet. O olamaz.
Adam altın bıçak seviyesine var.
Olamaz. Olamaz. Solo Türk galiba.
Öldürdüm.
Oh be. Of.
Hayır. Ölmeyeceğim.
Hadi Murat öldürürsün. Onu öldür de sen. Ben şuradan bir gideyim.
Ah be.
<laughs> Evim şey başarısını kazandım.
Aferin amcık.
Bir şey de geldi sandım ha. Sen de mi öyle sandın? Like'e ver like'e. Arkadaşlar, evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim.
Belki kazandı zaten.
Görüşmek üzere. Takipte kalın. Görüşmek üzere. 10 like gelsin. Beğenin. Abone olun. Bye.
Bitti mi kanka?